Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Kurban Bayramı emekli ikramiyelerinin bayramdan önce hesaplara yatırılacağını duyurdu. Her yıl iki kez bayramdan önceki günlerde verilen emekli ikramiyesinden S G K, Bağkur ve Emekli Sandığı emeklileri yararlanıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Kurban Bayramı emekli bayram ikramiyelerinin iki yedi Temmuz'da hesaplara yatırılacağını duyurdu. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre, iki bin on sekiz yılında başlayan emeklilere ikramiye uygulaması yılda iki kere olmak üzere emeklilere ödeniyor. Emekli bayram ikramiyesi bu yılda Kurban Bayramı öncesi emeklilerin hesabına yatırılacak. Sosyal Sigortalar Kurumu emeklileri beş altı Temmuz'da, Bağkur emeklileri yedi Temmuz'da, emekli sandığı kapsamında aylık alanlar ise iki beş Temmuz'da bayram ikramiyelerini alabilecek. Kurban Bayramı'nın emekli bayram ikramiyeleri ödeme günleri şöyle. dört A Sosyal Sigortalar Kurumu kapsamında gelir, aylık alanların aylık ödeme günü, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir olanlara beş Temmuz iki bin yirmi iki, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı olanlara altı Temmuz iki bin yirmi iki. B Bağkur kapsamında gelir, aylık alanlara yedi Temmuz iki bin yirmi iki. dört C Emekli Sandığı kapsamında aylık alanların aylık ödeme günü, bir Temmuz olanlara iki Temmuz, iki, üç, dört, beş Temmuz olanlara aylıkları ile birlikte iki, beş Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde ödenecek.